Bugün Cemil'le beraberiz. Madem Cemil'le beraberiz, Cemil bugün bize Cemil'li videolar anlatsın.
Cemilli videolar. Cemilli videolar anlatamaz da abi. Kendince edindiği tecrübeleri paylaşabilir yani istersen tabii o da.
Paylaşacak mısın Cemil? Anlat bize, kim bu Cemil AKDOĞAN?
Kim bu Cemile yarışma programı gibi oldu abi.
<laughs> Oyma işini anlat.
<laughs>
İlk nerede oydun? Niye oydun? Hangi amaçla oydun?
Abi çocukluğumdan beri hep böyle zaten el aletlerine bilgim vardı benim. Bıçaklara keza dede nasihatidir bana. Ee, yanından ayırma evladım derdi rahmetli. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Hep de böyle yanımda bıçak gezdiririm ondan sonra. Severim de bıçakları. Sürekli çantamda gezdirdiğim bir çakı vardı benim. Bir gün bir iş çıkışı bir yeni doğmuş bir çocuğu ziyarete gidiyordum. Gittim baktım evin ışıkları kapalı. Malum biliyorsun ufak çocukların uyku sorunları oluyor. Dedim uyuyordur diye oturdum öyle. Gittiğim evin de böyle ufak bir böyle baraka gibi, kömürlük gibi bir yeri vardı diyeyim sana. Baraka çok olmadı. Oradan bir ağaç parçası aldım. Yanımdaki çakıyı çıkardım. Böyle absürt kaşık denebilecek tarzda bir şey çizdim. Başladım çalışmaya. Hani yapayım. İki buçuk saat geçmiş aradan. Hani hava kararmış, farkında değilim. Kaptırmışım kendimi. Çıktı ortaya bir şey. Ee, evet, insan kaptırıyor.
Oyma öyle oluyor ama insan kendini kaptırıyor ya. Sen de kendini kaptıran bir insansın.
Odaklanınca. <laughs> Ben çokça kaptırdım.
<laughs> Eyvallah.
Baktım yapabiliyorum. İyi kötü bir şey çıkıyor ortaya. Dedim devam edeyim. Sonra araştırmaya başladım. Nedir, nasıl yapılır, hangi ağaçla yapılır, hangi bıçak kullanılır falan vesaire. Ondan sonra birkaç ağaç türü buldum. Almadım ama hani evde ufak böyle bir o zamanlar masa yapmıştım iki yıl önce. O masadan artan bir çam ağacım vardı. Onunla denedim. İşte kendimce böyle absürt gene bir şekil verdim falan vesaire. Oldu ama yani onu becerebildim. Çin malı bıçaklar vardı o zaman. Onunla yaptım. İlk daha yapar yapmaz bıçak kırıldı falan olmadı. Elimde yedi sekiz tane kesik var.
Demek ki bıçak kırmak ilk değil yani sen. <laughs>
<laughs> yedi sekiz tane kesik oldu elimde falan. Sonra gittim markalara bakmaya başladım. Morakniv diye bir markayla tanıştım abi. Ee, is, evet.
Evet, şu anda önümüzde peynir ekmek gibi olan.
Fazlasıyla olan bir şey. İsveç menşeli bir bıçak benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Onu aldım. yüz yirmi serisi. Onunla devam ettim yontmaya. Sonra araştıra...
Sen çok yontuyorsun. Sen anlat, ben yontarım.
<laughs> Ondan sonra e, araştırırken Instagram'da gene böyle bir, bizim tabirimizde usta denebilecek bir adama denk geldim ama muazzam işler yapıyor. Onun bir modelini aldım denemek için. Kendine de mesaj attım, hatta müsaade istedim. Dedim böyle böyle ben bunu çalışacağım. Hani müsaade tabii görmedi. Fenomen olduğu için. Ee, e, <laughs> Gene var ya senin gibi benim tanıdığım değerli insanlar var.
Fenomenler öyleler Aziz. Görmüyorlar. Yok canım, geç öyle.
Ee, seni de yolda tanıdık biliyorsun da. Yani çevirip bir dünya soru sordum sana, ekipmanda odur budur.
Eyvallah. Evet. Metrobüs durağı, yok metro durağında sakat ettim ben.
<laughs> Sağ ol, sen de vakit ayırıp cevap verdin bize.
Estağfurullah. Devam et.
Aldım abi Morakniv'in o yüz yirmi serisini, ufak namlulu bıçak. Adamın da modelini tabii kendimce üzerimden yükü attım. Mesaj attım ya çalışacağım dedim. Yaptım, çalıştım, ettim. Baktım çıktı güzel de bir şey oluyor. Devam ettim çalışmaya. Ihlamurla çalıştım, kirazla çalıştım, cevizle çalıştım. E, İreko'yla çalıştım, kestaneyle çalıştım, huşla çalıştım. İreko en sertleriydi bunların içinde.
En keyif aldığın ağaç hangisi?
Abi şöyle, kirazın bazen böyle gerçekten iyi fırınlanmış bir ağaç olduğu zaman o bıçak böyle öyle su gibi yürüyor. Sanki böyle bütün derdini alıyormuş gibi o şekil aldıkça, kıymık kaldıkça tabii.
Ya ses, sesi, sesi de çok değerli ses.
Tabii tıkır tıkır gıyır gıyır böyle çok güzel işleniyor. Bıçak da çok önemli tabii. Hani eskilerin tabiriyle var ya bir söz. Bıçağı sevdiren kendi suyu, insanı sevdiren kendi huyudur diye.
Bilmez mi? Bıçak yaptığımız için iyi biliyoruz onu.
Evet. <laughs> Sanırım bu bıçağın suyunu da iyi vermişler. Ben hem huyunu hem suyunu çok sevdim. Kirazda çok memnunum. Hala da kirazda çalışırım. Cevize de güzel oluyor. Güzel şekil oluyor cevizde. Bir de bunlar bittikten sonra yağlıyorsun. Tabii en keyifli kısmı da orası. O yağ sürdükten sonra hareler çıkıyor.
Ne sürüyorsun? Ne ya?
Evde kendim bir krem yaptım abi.
Kendin yaptın.
Kendim yaptım. Evet, internetten bulduğum bir yöntem zaten.
Efsane formüller var ya.
<laughs> İçinde de çok bir şey yok. Bir keten tohumu yağı, zeytinyağı, bir de bal mumu.
Zaten genel karışım var. Biz bıçak, evet, bıçaklarda da kullanıyor.
Evet, genel karışım. Deride falan da kullanılıyor sanırım. Öyle bir krem yaptım. En son onları sürüyorum ama zeytinyağı daha iyi oluyor. Eğer kullanılacaksa. Çünkü o bal mumu yapışabiliyor. Ee, tat da veriyor bu sefer bardakta falan.
Evet.
Ben daha önce bir iki defa kuksa denedim. Ee, gene de denediğim bir model var. Çalışıyorum şu an. Bu şekilde devam ettim ama kiraz iyidir. Kiraz candır yani. Daha sert ağaçlarla yapılabiliyor. El oymacıların genelde
İlk başlarken kiraz peki zor olur mu?
zor olur abi. Yani ilk başlayacak olan arkadaşlara tavsiyemdir. Ihlamurla başlasınlar. Biraz saçaklı bir ağaç ama yontması güzeldir. Bir baksın, kendini ölçsün.
Ben ilk başlamıyorum ama ıhlamur kaşık.
Kolay olur abi.
Yani inşallah kaşık dedi, <laughs> bitince kaşık denecek.
<laughs> Benim ilk yaptığım kaşıktan daha düzgün abi.
Ya bırak Cemil ya.
Öyle abi. Gördüm hatırlamıyorum da.
Hatırlamıyorum Cemil.
Çünkü çok bozuk yani. Kaşık demeye bin şahit ister ona. Ihlamurla başlasınlar. Genelde bütün ustalar da onu tavsiye eder. Hani ben zaten her zaman söylüyorum. Ben bir usta, bir profesyonel değilim. Kimse de alıp beni karşısına Cemil bak bunu böyle tutacaksın. Ağaç böyle çalışır, bıçak böyle yürür demedi. Deneye deneye, yanıla yanıla öğreniyorum hala da öğreneceğim. Devam ediyoruz bu şekilde çalışmaya. Şu an yaptığım bir, iki tane tarak modelim var. Bir tane kitap ayrıcı deneyeceğim. E, topuz tokası yaptım ondan sonra.
Topuz tokas.
Evet, kuğulu bir tane modelim var. E, normal gene bir toka var, onu yapacağım. Bir iki model daha var, şimdi onları çalışıyorum.
Peki şu an sipariş alıyor musun?
E, ara ara talep edenler oluyor. E, hani sipariş üzerine çalışmıyorum. Ben bir
İnsan yaptığını da vermek istemiyor değil mi?
zor oluyor. Ben ilk yaptığım yedi sekiz modeli, hatta on modeli diyebilirim. Hatırı sayılır, değerini bileceğini düşündüğüm insanlara hediye ettim. <laughs> Çok az talep oldu. Sonrasında e, isteyenler oldu. Üslubuyla rica edenler oldu. Hani el emeğinin değeri olmaz ama hani satıyor musunuz? Güzel yaklaşan insanlara e, düşündüğüm bir ücret söyledim. Onlar sağ olsunlar uygun görenler oldu, alan oldu, almayan oldu.
Hı hı.
E, gene ara ara isteyen olursa yaptığım işleri tabii ki veriyorum. Ama onun haricinde hani bana şu modeli yaptığına çalışmıyorum. E, dediğim gibi ben zaten bir usta değilim. Onların gösterdiği işi birebir çıkartamam. Çıkartamayabilirim. Bizim toplumumuzda sen bıçak yapıyorsun abi. İnsanlara bir şey beğendirmek biraz zor biliyorsun.
E biz o yüzden evet siparişlerimiz farklı şey yapıyoruz. Yani biz bitiriyoruz, bu diyoruz.
İşte ben de biraz o kafadayım.
İsteyen olursa alıyor. Yani ön sipariş aldığımız şeyde de bir ön kapora vesaire bir şey almıyoruz. Diyoruz ki sen istemiştin, bunu yaptık. İstiyorsan sana verelim, yoksa biz satılığa koyacağız diyoruz. Eğer tercih ederlerse alıyor. Ki biz çoğu zaman yaptığımız bıçağı hani bizim olsun falan diyoruz böyle. <laughs> Veresimiz gelmiyor. Bu kadar üretmemize rağmen. İnsan çünkü bir bağ kuruyor.
Peki sen bunu bir yolculuk gibi düşünsek, düşünürken mi yani ne çizeceğini, ne figür çıkaracağını tasarlarken mi daha çok heyecanlanıyorsun? Yontarken mi daha çok heyecanlanıyorsun yoksa finalde böyle eline alıp baktığın zaman mı?
Yontarken abi. Her aşaması çok keyifli ama en çok keyif alan, keyif veren kısmı daha doğrusu. E, yontarken bir de finalde o işi bitirdin, o yağlama kısmı. Yağ, hareler çıkıyor, rengi ortaya çıkıyor, yaptığın iş gözüne geliyor.
Renk ortaya çıkıyor, damar ortaya çıkıyor.
O yorulduğunu değiyor ya yorulduğuna.
Peki böyle biz ormanda gelip böyle yapıyoruz ya.
Evet abi.
Ormanda mı böyle yontmak istersin yoksa bir atölyen olsun, atölyende yapmak ister misin yani?
Ya zaten ufak çaplı bir atölyem var. Ekipmanlarım ufak olduğu için atölyem sırt çantamda desem daha doğru olur.
<laughs> Eyvallah.
Yani her yerde çalışabilirim. Benim için çok bir şey değil.
Peki yani bu yontma bıçakları dışında iskarpelalara ne diyorsun?
Scarpella, abi onların da üç dört çeşidi var benim bildiğim kadarıyla. Daha fazla vardır muhakkak.
Çok çeşidi var da.
Benim tanıştığım, elim alıp kullandığım oluklusu var, düzü var.
Evet.
Yerli ustalarda hatta yapan bir Ahmet Açık var. Ahmet Usta. Onun da bıçakları güzel. Onun bıçakları da çalışıyorum. Scarpella sordun değil mi abi sen?
Evet.
Iskarpelalarla iki defa veya üç defa çalıştım abi. üç dört tane modeli var benim bildiğim. Yani en azından benim dokunduğum diyeyim. Biri oluklu, biri düz. Çok çeşidi vardır muhakkak. Çok benim, benim şeyim değil. Yaptığım işle alakalı değil. Bir iki defa öyle kuksa denemem oldu. Kuksa denerken şeye ihtiyaç oluyor tabii. Iskarpel'e ihtiyaç oluyor.
Yani ahşap yontmada iskarpela daha kolay mı? Daha farklı mı?
Kaşık yaparken de kullanabiliyorsun abi. Kaşığın o yuvarlak hani ağzımıza götürdüğümüz kısım var ya.
Evet.
Orayı da ıskarpeli alabiliyorsun. Kaşık koyma bıçakları da var. Hatta burada da var zaten masamızda.
Şöyle.
Evet.
Tutamadım.
Ben genelde bu tarz bıçaklarla yapıyorum. Tavsiyem bıçaktır çünkü ben bıçak kullanmayı seviyorum. Ama şey, ıskarpele de yapılabilir. Iskarpele hatta daha güvenilir bir yöntem diyebiliriz. Masaya sabitlenen bir bıçağın ağzını almak. Çünkü sürekli elde çalıştığın zaman kesme riski çok yükseliyor.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah Cemil, teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim mi?
<laughs> İnşallah diyelim abi. Görüşmek üzere.
<laughs> Eyvallah.